Bugün Türk milletine söylenen yalanlardan birini deşifre edeceğiz ve doğrusunu, işin hakikatini sizlere açıklayacağız. Bugünkü konumuz TÜRKLER ANADOLU'YA gelmeden önce KÜRTLER burada mıydı? Biliyorsunuz etnik ayrılıkçı çevreler bu cümleyi tekrarlayarak, yani TÜRKLER ANADOLU'YA geldiğinde biz buradaydık, siz buraya sonradan geldiniz, Anadolu'nun yerli halkı biziz, kadim halkı biziz gibi bazı lakırdılar ederek Türk milletinin egemenliğine karşı, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı ve Türk milletine karşı meydan okumaktadırlar. Bunun üzerinden bir egemenlik iddiasında bulunmaktadırlar. Bugün bu konuyu açıklayacağız. Tabii esasen Türklerin Anadolu'ya gelmeden önce Kürtlerin Anadolu'da yaşaması bir sorun teşkil etmez. Fakat burada Türk milletinin egemenliğine karşı bir meydan okuma olduğu için bunu bir sorun olarak görmek lazım. Bir sorun olarak bunu algılamak lazım. Çünkü bu gerçek bir sorun. Burada Türk milletinin egemenliğine karşı bir meydan okuma var. Peki biz gelelim asıl konumuza. TÜRKLER ANADOLU'YA gelmeden önce KÜRTLER Anadolu'da mıydı? Bu topraklarda mıydı? Aziz dostlar, bunu 3 tane başlık altında cevaplandırabiliriz. Birinci olarak Oğuzlar, yani Selçuklu orduları 1071'de Malazgirt'te savaştıklarında Bizans ordusunda Türk kitleler vardı. Yani Bizans ordusunda Türkler de vardı. Bunlar daha sonradan taraflarını değiştirdiler, Selçuklu tarafına geçtiler ve böylece savaşın da sonucu değişmiş oldu. Bu bir. Yani Anadolu'da Türkler vardı. Bunlar Hristiyan Türklerdi. Oğuzlar daha sonradan geldiler. Yani 1071'de Anadolu'ya gelenler Oğuzlardı. Oğuzların dışındaki başka Türk kitleler Anadolu'da vardı ve yaşıyordu. Öncelikle bunu tespit etmemiz lazım. İkincisi, Malazgirt Savaşı'nda Kürt süvariler de vardı. Fakat savaşın kazanılmasında esas etken Türklerin taraf değiştirmesi oldu. Yani bazıları da diyorlar ki işte biz Malazgirt'te olmasaydı, Kürtler Malazgirt'te olmasaydı Selçuklu ordusu kazanamazdı, Anadolu'nun kapısı Türklere açılmazdı gibi. Halbuki Bizans Savaşı'nı anlatan pek çok kaynakta ifade edildiği üzere savaşın sonucunu değiştiren şey Bizans ordusundaki Türklerin taraf değiştirip Selçuklu tarafına geçmesidir. Elbette Kürtlerin de orada büyük yararlılıkları oldu. Fakat savaşın sonucunu değiştiren şey o değildi. Üçüncü olarak şunu ifade etmek lazım. Orta Çağ İslam kaynaklarında Kürtler Anadolu'da gösterilmez. Yani Anadolu'daki Kürt varlığına ilişkin herhangi bir kayda sahip değiliz Ortaçağ İslam kaynaklarında. Ortaçağ İslam kaynakları nelerdir? 9. yüzyıldan itibaren yazılmış olan, 10, 11, 12. yüzyılda yazılmış olan İslam kaynaklarıdır. İslam coğrafyacılarının yazmış olduğu kaynaklardır. Bu kaynaklara göre başta Mesudi olmak üzere Kürtler Zagros dağlarıyla Azerbaycan'da, ondan sonra Musul civarında adacıklar halinde dağılmış bir etnik kümeden ibarettir. Aşiret sayıları azdır. Ondan sonra Kürtçeyi konuşanlar birbirini tercüman aracılığıyla anlarlar. Yani Kürt olarak adlandırılan zümreler kendi arasında konuştukları zaman birbirini anlamazlar, tercüman aracılığıyla anlaşırlar. Bununla ilgili bir sürü kayıt vardır. Sevgili dostlar, yani Ortaçağ İslam kaynaklarında Kürtlerin yaşadığı saha sadece bugünkü Diyarbakır'da Mervanilerin olduğu, işte Meyyafariki'nin olduğu alandır. Onlar da yani garnizon olarak, askeri birlikler olarak Kürtlerden söz edilmektedir. Çünkü o dönemde Abbasilere bağlı olan bir sürü askeri birlikler farklı bölgelerde hüküm sürüyorlardı. Bunlarda mesela Türk beylikleri de vardı. İşte mesela bu Mısır'daki Tolunoğulları gibi bazı Türk beylikleri de vardı. Bunlar oradaki hakim nüfusu, etnik kümeyi temsil etmiyorlardı. Bunlar askeri birliklerdi. Askeri garnizonlardı ve o yaşadıkları yerleri askeri güçleriyle elde ediyorlardı. Bunlar da kısa bir süre önce, yani Diyarbakır'daki o askeri birliklerde Zagros dağlarından Abbasiler tarafından getirilip oraya yerleştirilen askeri birliklerdi, askeri garnizonlardı. Bunların haricinde bu bölgede başka bir Kürt varlığına rastlamıyoruz. Bir de Mesudi'nin ifade ettiği Hristiyan Kürtler var, Cudi Dağı'nın eteğinde yaşayan. Bunların haricinde biz Anadolu'nun başka hiçbir yerinde Kürt nüfusunun olduğuna dair bir kayda rastlamıyoruz. Aksine Türkler Anadolu'yu fethettikten sonra Kürtler adım adım Doğu Anadolu'ya, Güneydoğu Anadolu'ya yerleşmişlerdir ve Anadolu'nun içlerine kadar gelmişlerdir Türk egemenliğine girdikten sonra. Son olarak şunu ifade edelim.
Türkler Orta Asya'dan gelip Anadolu'yu fethettikleri zaman bu toprakları Kürtlerden almadılar, Bizanslılardan aldılar. Eğer kendini Bizanslı gören varsa, Bizans'ın torunu olarak gören varsa o diyebilir ki bizden aldınız. Ama bir Kürdün ne teknik olarak, ne tarihi olarak, ne bilimsel olarak, ne ahlaki olarak böyle bir söz etmeye hakkı yoktur. Böyle bir şeyin sağlam bir temeli, sağlam bir dayanağı yoktur. Bu Türk milletine, Türk egemenliğine bir meydan okumaktan ibarettir ve siyasi bir laftan başka bir şey değildir. Bunun başka bir hükmü, başka bir kıymeti, başka bir değeri yoktur. Biz şunu da biliyoruz. Kürtlerin çok büyük bir kısmının böyle düşünmediğini, bunu ifade etmediğini, bu zihniyette olmadığını da biliyoruz. Bunu söyleyenler etnik ayrılıkçı çevrelerin etkisinde kalan veya onlar tarafından yönlendirilen bazı kişilerdir. Bunların sözlerine de itibar etmemek lazım. Çünkü bunların bilimsel bir dayanağı olmadığı gibi tamamen Türk düşmanlığı üzerine kurgulanmış bir zihniyet üzerinden bu lafı etmektedirler. Evet aziz dostlar, bugünkü konumuz özetle bu kadar. Bugün TÜRKLER ANADOLUYA GELDİĞİNDE KÜRTLER var mıydı Anadolu'da? Yok muydu? Varsa hangi bölgelerde vardı? Bu konuları konuştuk.